Merhabalar arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Haftayı bugün kapattık artık. Borsamız ne yaptı, ne etti? Şöyle kısaca bir özet olarak yapalım. Biliyorsunuz cuma günleri normalde sadece özet paylaşıyoruz. Bugün bir tane daha video atacağım. Bundan sonra gelecek o da. Ona da bakmanızı tavsiye ederim. Biraz daha farklı bir bakış açısıyla yaklaşmak için borsaya aydınlatıcı olabilir sizlere de. Daha önce görmeyen, haberi olmayan ya da kendi yaptığı analizlere dahil etmeyen insanlar olabilir. O yüzden o şekilde bir paylaşım olacak. Gelelim bugüne. Bugün ne oldu, ne bitti? Arkadaşlar bugün güzel kapadık, derin bir nefes aldık. Kısacası olan şey buydu. Neyse ki şu 155.4'ün üzerinde bir kapattık artık. Şuradaki, şu noktadaki biliyorsunuz hafta ortasında, yani bu kabus gibi bir şeydi bizim için, öyle söyleyeyim. Tam çıktık derken şuraya değdiği gibi çat diye aşağı düşmesi dirence ve yani dağılması resmen 1525'e kadar dağılması. Bakın şuradan şuraya çok ciddi mesafe var. %3,5. Tam da böyle güzel gitmeye başladı derken dolar 6.90'ın altını görmüştü o noktada tam. Yani bu tabii ki direkt olarak hemen işte dolar çakılsın, oh endeks müthiş oluyor öyle olunca falan, öyle bir durum yok arkadaşlar. Ama nedir? Bir karar aşaması olduğunu söylemiştim sizlere hatırlarsanız. Burada pek çok etken var. Zaten hiçbir şeyi, özellikle ekonomi gibi kompleks sistemler içerisinde hiçbir şeyi tek sebebe bağlamamak lazım. Yani onun için diyorum, enflasyon sebebi faizdir gibi mesela aslında doğruluk payı bulunup ama öyle bir kabul ediliyor ki sanki sadece oymuş gibi davranıldığı için bu vakte kadar aslına bakarsanız biz ciddi sıkıntılar yaşamıştık döviz kuruna karşı TL durumunda. O yüzden ciddi alım gücü düşüşleri vardı bu yıl içerisinde özellikle. Tabii ki hastalığın falan da çok ciddi etkileri var bunun üzerinde ama doğru politikaya biraz geç döndük. Yani hatırlayan var ki vardır. Ekim ayının sonuydu herhalde yanlış hatırlamıyorsam. 200 puanlık bir faiz arttırımı bekleniyordu Merkez Bankası'ndan. O yapılmadığı için 7.80'den dolarımız, ya dolar TL paritesi 8.5'a kadar gitmişti. Yani ondan sonra ne kadar arttırdık? 700 puan sırf bir seferde arttı zaten. Bayağı bir arttırmış olduk ki anca toparlayabilelim yani.
Böyle bir durum vardı. Nasıl ya, bu yüzden diyorum hiçbir şeyin tek bir sebebi yoktur arkadaşlar. Tek bir sebep ilan etmeye çalışırsanız kaybedersiniz. Eninde sonunda kaybedersiniz. Bir zıplar, iki zıplar. Endeks için de doların veya genel olarak dövizin durumu tek belirleyici unsur değil ama ikisinin geldiği noktada grafiklerine de baktığınız zaman çok böyle kırılgan bir karar aşamasına gelindiğini görürsünüz. Bu dolar için 7'den aşağı gitmekti. O gittikçe bu buraya gitti bakın. Yani aynı anda oluyor bunlar. Öyle bir restleşmeye döndü iş ikisinin arasında. Borsa ve döviz arasında arkadaşlar. Ondan sonra 7'nin altına biraz ya kolay gitti denilebilir. Kolay gitti ama hatta 7'den yani 6.90'a kadar bile hızlı geldi. Ondan sonra o kadar kolay değil o iş diye hemen tepki verdiler. Ben bunu bekliyordum zaten ama 6.82-84 aralığından bekliyordum böyle bir tepki alımını. Daha erken oldu. Ha, ne oldu? Geri toparladık. Şu an için sıkıntı yok. Ya ben yine korkuyordum dediğim gibi bugün için özellikle. Yani şurada bakın çizdiğim bir şey vardı. Bunun oluşması büyük sıkıntı getirebilirdi arkadaşlar. Çünkü Toba'ya çok yatkın bir durum görünüyordu burada. Yani ben bunları söyleyeyim, ben söyleyeyim ama gerçekleşmesin. Böyle devam edelim gerçekten. <laughs> Yani defalarca söylediğim şeydir. Felaket senaryolarını yazmaktan, çizmekten hep nefret etmişimdir. Yani hep batacak, edecek diyenlerden kaçınırım yani. Hiç sevmediğim şeydir. Ama bir tehlike gördüğümde de uyarmak isterim. Yani öyle bir tehlike vardı. Neyse ki bugün şu anlık en azından kalktı. Güzel bir yerde kapattık. Yukarıda kapattık. Şuradaki durumda aslında güzeldi. O yüzden hemen de kalmamak lazım. Haftaya ama olabilecek en güzel şey oldu. Haftaya bırakabileceğimiz en güzel senaryoyu bıraktık aslına bakarsanız. Burada kapattık. Artık direncimiz şu 1575 noktası yine. Bakın tam satış yediğimiz yerde orasıydı zaten hatırlarsanız. Bakın burada. Şurada da endeksimizin rekor noktasında da arkadaşlar. Yine kalın mumların bakın dönemediği yer orasıydı 4 saatlik mumların. Üzerine tam atamadığımız, ulaşır ulaşmaz satış yiyip destekten sekip bir daha deneyip tekrar aşağı çakıldığımız yer orasıydı. Çok önemli yerlerdeyiz aslına bakarsanız. Endeks tarihi içinde aynı şekilde. Şu anki yerimiz güzel. Desteğimiz artık 1554 Fibo desteği arkadaşlar. Buradaki trendi artık kırdık. Burada bir kandırmacı oldu yani maalesef. Oradan bayağı bir çakıldı aşağı. 1525'ten döndü. Bunun altında çok ciddi bozulmalar olacağını söylemiştim. Neyse ki olmadı gerçekten yani. En başta ben istemem düşmesini arkadaşlar. Şimdi gelelim bizim şu listeye.
Ay yavrum ay. Hub girişim. Evet. Yani sabah bir kızdım ben buna Twitter'dan. Biraz kızınca aklını başına aldı. Şöyle buradan ufak bir trend oluşturdu artık kendisine şu yaptığı şeyde. Biraz yukarı artık. Böyle olmaz. Her gün yüzde işte 0.30, 0.50 çekil çekil çekil. Ondan sonra hiçbir şey yokken ortada çizgiyi bozmaya kalk. Bakın döndüğü yeri görüyor musunuz arkadaşlar şunu? Bak bak terbiyesize bak bak. <laughs> Şuradaki kalın mumun döndüğü yere bak. Bak çizginin tam üzerinden arkadaşlar. Şuraya da fitil atmış. Terbiyesiz. Oradan yukarıya doğru gitti. Burayı kırabildi mi? Burayı tabii ki kıramadı. Aman zaten. Az bir şey hareket edeceğim diye ödü kopuyor arkadaşın. Güzel kısmı şu. Fibo'da kapattık bakın. 17.84 Fibo'ydu. 83'te kapattık arkadaşlar. Artık haftaya biraz canlanman lazım. Abi girişim olmuyor böyle yani. Yerlerde sürüne sürüne. Haftaya bundan biraz hareket istiyorum artık. Böyle yani zaten kırmayacaksa hareket etmesi lazım. Bu kadar sürünmeyle olmaz bu işler. Al işte desteğine geldin. Endeks güzel kapattı. Daha ne istiyorsun? Bak 143'e düşmüş endekste yaptığı hareket şuydu. 143'e. 156'da buradasın. Püh. <laughs> Bakalım arkadaşlar. Güzel ya. Fena değil. Bugün biraz tırstırdı. Biraz böyle bir gıcıklandırdı beni de. Ama eninde sonunda güzel yerde kapattı. Bu yüzden söylüyorum. Kapanış yerleri önemlidir. Onları takip etmek önemlidir diye. Evet geçelim. Diyor 1453'te kapatmışsın. Vay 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 vay. Evet görüntü bu arkadaşlar. Diyor gıcıklık peşinde. Öyle söyleyeyim. Gıcıklık peşinde kendisi. Bakın buradan söylemiştik hisseyi. Söyler söylemez tavan oldu pazartesiden zaten biliyorsunuz. Güzel gitti. Hatta ya bayağı güzel gitti şimdi. %20'den 25'e kadar gitti hissemiz. Oradan şimdi şuraya çakılman normal. Buradan onay alıyorsun. Burada kırdığın çizgiden onay alıyorsun. Okey, orayı anladık. Oradan tepki alımı yukarıya doğru. Peki. Burada yatay oluşmuştu. Onu da kırdın. İyi peki ama bu nasıl bir düşmek? Ne fütursuz bir düşmek. Yani hissede aşırı hareket var. Bu kadar hareket olmaması lazım. Dün 16'larda gezen hisse bugün yani 14.40'a kadar gelmiş. Bu kadar manasız hareketin anlamı nedir ben de anlamış değilim. İçeride enteresan çarpışmalar oluyor anlaşılan. Şöyle saatlik grafikte inceleyelim bir de. Evet böyle bir trend oluştu ikili. Bak burayı da aşağı kırmış, görüyor musun şuradaki şeyi? Şöyle yapacak olsam. Bu da iptal.
Ne yapmaya çalışıyorsun çok anlamış değilim ama böyle bir daralma içerisine girdi arkadaşlar diyor. Tam hatta şöyle yapalım bunu. Şimdi şuradan gelen bir trendimiz var. Bakın saatlik grafikteyim şu anda. Buradan gelen bir trendimiz var. Şu düşüş noktası tam bununla temas ettiği yermiş. Bunu bakarken gördüm sonradan. O yüzden bugün yazmıştım hatta 13.90 civarları işte son destek yerleridir diye. En kötü buraya sarkabilirsin. Daha da aşağı gelmeye artık yüzün olmamalı yani. Bu kadar düşüşün gerçekten anlamı yok. Böyle bir hedefin varken, böyle bir sıkışman varken senin daha ilk direncinin şu 17.56'da olması gerekiyordu diyor. Biraz hayal kırıklığına uğrattın beni yani. Haftanın ilk 3 günü falan güzeldin de 2 gün 3 gün ondan sonra böyle çakılanzi aşağıya doğru. Bakalım arkadaşlar, sıkıntı yok. Zaten biraz trade'i bol bir hisse fark etmişsinizdir. Siz de değerlendirebilirsiniz durumdan duruma veya buradan girdim ben bakmıyorum bile ne olursa olsun bozmadıkça derseniz de o da güzel bir yöntemdir. Yani ben biraz yani kendi adıma konuşmam gerekirse şuradaki trendlerin önemli olduğunu söylemem lazım. Öncelikle bu daha önce buna uyduğu için şuradaki hareket içerisinde de ondan sonra da buradaki trend. Yani oyun tam manasıyla şu 13.70'in altına doğru artık gitmeye başlarsa o zaman oyun biter. Zaten saçma sapan bir şey olur. Yapacağını da zannetmiyorum öyle. Yani garip bir oyalama içerisinde ama. Atlas yatmaya devam. 1.79'un altında kapatmasın demişiz. Kapatmamış. Ama gıcıksın yani. Neyse arkadaşlar, Şubat'ın sonuna doğru geliyoruz. Fibo'yla alttan gelen trend artık sıkıştı ciddi ciddi. Bakın haftaya artık trend Fibo'yu geçiyor. Hadi bakalım o zaman da kal aşağı kır, ondan sonra kim seni nereden toplar göreceğiz. Aslan parçası yok öyle yan yan gideyim gideyim gideyim. Bir yerden sonra insanlar çıkar tekniği bozarsan. Burada çizgilerimiz vardı. Takip ettiğimiz yerler vardı. Bakın şurası iptal. Bu çalışmıyor zaten. Şunu kıramadık. Buradaki trendi bakın. Şu yukarıdan geleni kıramadı. Bu alttan gelen baba bir trend. Ta nerelerden beri gelen temaslarını teker teker daha önceden de gösterdiğim bir trend. Hadi kır bakalım. Yiyorsa kır. Ya şöyle bir şey olabilir. Hub'da da bunun olabileceğinden bahsetmiştim. Bugün hatta bugün yazdım onu yanlış hatırlamıyorsam Twitter'dan. Böyle kırdım gibi yapıp aşağı doğru salmış gibi yapıp ondan sonra toplayıp götürebilirler diye tuzak durumları, böyle bir mal çarpma durumları olabilir gibi geliyor. Atlas zaten bu konuda biraz arıza biliyorsunuz ki. Yani pek bir seviyor böyle cins cins hareketler yapmayı. Yani şuraya kadar gitmişsin, geldiğin yere bak arkadaş. Sen de bir ayrı garipsin Atlas ya. Vallahi billahi.
Sana biraz daha detaylı çalışalım bu hafta sonu ya. Biraz da haftalık grafiklerden falan gidelim. Bakalım daha başka bir anlam yakalayabilecek miyiz? Şu an için burada aslan gibi bir trend var. O trende doğru bakın buraya değince hemen tepki alım olmuştu. Ciddi bir 1.89'a kadar gitmişti yani. Sırf şuraya değmesinden bakın. %7 gitti oradan aldığı destekle. Ama yeter mi? Yetmiyor işte. Bak oradan geri satış geldi. Şuradaki trendten. Görüyor musunuz şurayı? Şimdi yine buralara doğru böyle bir yan yan yengeç yengeç gelmeye çalışıyor. Bakalım istiyorsan kır, sen bilirsin yani. Daha belini ne zaman doğrultuyorsun görürüz aslan. Evet, ittifak biraz kötü kapamış. Maalesef tam şu arada derede kapatmış arkadaşlar. 2.99'da. Buna ayrıca da bakarız zaten biliyorsunuz. Bunlar bizim gedikliler. Gediklere uzun uzun bakıyoruz. Evet, durum bu. Tam şurada arada derede 99'da kapatmışsın. Tam üzeri mi ya? Vallahi tam üzeri bak. Birinci trendi kırmış, ikinci de kapatmış arkadaşlar. Bugün yani zaten biraz düzeltme olmasının çok doğal olduğunu defalarca söyledim. Bakın burası öyle eften püften bir yer değil. Şu 3.22. Burası 1.618 Fibo direnci. Yani öyle şakkadanak hemen şuradan geldiğin kadar hızlı kırabileceğin bir yer değil. Bir de bir hisse inanılmaz hızlı gidiyorsa artık şu kuvvetli dirençlerden biraz korkmak lazım. Bakın Sasa'ya ne oldu bugün? Daha önceden paylaştığım bir direnci vardı. Oradan dönmedi. Uyarmıştım orada da. Dün tekrar uyardım. Bakın yarın da hani buraya kadar geldi birkaç gün tavan yaptı. Yarın da şu direnci var diye söyledim. Oradan dönmüş taban kapatmış. Yani bunları boşuna söylemiyoruz. Ha ben dikkat dedim diye her şeyi satın edin falan kesinlikle öyle bir şey yok. Dikkat edin sadece. Gözünüz üzerinde olsun arkadaşlar. Çok basit. Ha burada direnç vardı diyeceksin. Öyle rahat rahat kapatmakla olmuyor işte. Sasası olanın tasası olmaz, böyle durumlarda terse dönebiliyor. Ha bu de, tabii ki bu örneği vermemiz sebebi şuraya uygun olmasından dolayı. Sasa bitti, çöktü falan öyle bir şey yok. Pazartesi belki toplar yani. Bilemezsiniz. Böyle bir durum var. Tam şu iki trendin arasında kapatmışız. Daha ayrıntılı inceleriz. Şu an için büyük bir bozma yok. 2.80'e kadar sarkmamış, o güzel. Evet, Global Menkul bugün aşağı doğru kırdı arkadaşlar. Ben de kendisine bakın bu hisse bizim kanalımızın ilk hisselerinden birisidir arkadaşlar. Benim kendisinden neredeyse ikiye katladığım <laughs> bir kazancım var. Yani bu güzel kağıttı be. <laughs> Kanalda paylaştığımdan beri gittiği maksimum yerde %75 civarıydı. Şu an bulunduğu yerde %50'lerdeydi. Buralarda trade'ler yapılabilir diye söylenmişti zaten daha önce. Şu 9.15'in altına gidersek o zaman artık çıkartırım demiştim ikna olursam. Bugün biraz fazla bozmuş. Şu alanı da ihlal ettiği için artık globali de yolculardan emekli ediyorum arkadaşlar. Bizim 3. yolcu emeklimiz oldu Global Menkul. Katmer, Dinamikası, şimdi de Global Menkul arkadaşlar. Galiba Dinamik daha gidiyor bu arada. O ikisine de yeniden bir bakmak lazım. Ben sadece kâra doyduğum için açıkçası listemden çıkartmıştım. Önünü çok daha iyi göremediğim için artık. İkisinden de hatta Katmer'den %80'e yakın kazancımız vardı. Dinamik'ten de 60-65 falan da herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Allah bereket versin ne diyelim. Üçüncü yolcuyu da sizin huzurunuzda emekli ettim arkadaşlar. Geçelim. HLGYO. Tamam, çok güzel. Bak burada ne vardı? Bir tane yatay vardı. 3.57'de, 3.44'te Fibo var diye söylüyordum. Sıkışma sürüyor. Kırılamadı. O hafta içerisinde bir canlandı bir gün. %7 falan yaptı. Geri satış gelmişti. Evet, aynen devam ediyor. Güzel. Benim için güzel. Niye güzel? Yeniden geriye gelmesinden bahsediyorum. Niye güzel? Şu anda aslında ideal alım noktalarına doğru çekiliyor hisse. Yani ben isterim ki buradaki trendin müthiş bir manası yok. Zaten gitmiş. Yolla. Buradaki trend ne? Bakın geriye çekilerek göstereyim. Görüyor musunuz? Mart trendi burası. Hisse Mart trendine gelmiş. Bu hoş bir şeydir. <laughs> Mart trendine desteğe gelmiş. Zaten sıkışması var. Şurada Mart başında bitiyor görünüyor. Şu şekilde trendle takip ederseniz. <clears throat> Fibo ile takip etmeye kalksanız o zaman daha uzun da görünecektir. Yani şöyle tahminen göz kararı bakıyorum. Mart ortasına falan tekabül eder öyle. Haftaya bundan da listeden kesinlikle çıkartmıyorum. Haftaya bundan da bir hareketler görebiliriz. Martı mışıl mışıl uyuyor. Mışıl mışıl. Bu ne yavrum? Hissesin ya. Sen de hareket edeceksin ara sıra. Ey yavrum ey. Bozma yok. Bozma yoksa sıkıntı da yok. Geç. Arsan kırmaya çalıştığı yer bahsettiğim şuradaki trend arkadaşlar. Çok kolay bir yer olmadığını söylemiştim. Güzel ama yani aşağı salmadığı sürece sıkıntısı yok bunun da. Arsan'ı da listede tutmaya devam. Şu trendden aşağı kırılırsa 8.37'ye kadar çekilme yapabilir ama bu saatten sonra kırmak istemeyecektir. Zaten istememeli de bence. Artık bunun yukarıyı zorlaması lazım. Haftaya şu anda güzel bir endeks kapatması oldu.
Tekstiller zaten bir gitmişti. Biraz çekilme de olabilir. Bakalım, göreceğiz. Şu an için ama biraz uzak desteğe. 8.80 civarlarında falan desteği. Kırması gereken yerde 9.20 civarlarında. Yani bugün aslında geldiği yerlerde kalabilmesi lazım. Arsan'da da sıkıntı olduğundan değil yani. Kozal'a gelelim. Arkadaşlar buranın tehlikeli bir yer olduğunu söylüyorduk. Yani şu trendten aşağı satış gelmesi çok şaşırtıcı bir şey değil maalesef. İlk burada da söylemiştim. Bakın üzerinde kapatmalı, etmeli diye. Oradan geldi. Ha ben aşağı hemen gitmeyeceğim diye tekrar denedi hisse kendisini. Bakın şuradan dönülmüş tam. 142.4. Görüyor musunuz? Buradan dönülmüş. Tekrar denemiş, tekrar satış. Yani şimdi buradan aşağı salarsa buraya kadar çekilme yapabilir. O yüzden biraz daha dikkat etmekte fayda var. Ama 152 demişiz daha önce. Şurası bakın. 153'ler falan. Buraları bir kırabilse 165'e yol yapacak da işte. Az. Biz bayağı bir getirimiz oldu bundan değil mi ya? %27 görmüşüz, 25 görmüşüz bir daha düşünce. Şu an bile %20'de yani. Kozal yani listede tutmalı mıyım? Çok emin değilim. Hafta sonu bir tekrar bakacağım bunun haline. Ona göre tekrar karar veririm. Sanki biraz misyonunu tamamlamış gibi geldim bana çünkü. Logoya gelelim arkadaşlar. Bakın. Neresi dedik? 156 dedik değil mi? Direnci. Bak nereden dönmüş? 155.9. Yani bu yazılımların bugün bir kafayı kaldırdılar sektör olarak. Smart'ta da var mesela bir kafa kaldırma. Özellikle dedim çok kanmamakta fayda var. Tamamen sektörün gazına bir hareket o bana kalırsa. Güzel gitti. Burada bakın desteğe yaklaştığını söylemiştim zaten. Oradan tekrar bir denedi. Tavana kadar gitti. Tavandan satış geldi. %3,5 civarında kapattı arkadaşlar. Şu an tam ortada. Haftaya biraz belirsiz açıkçası. Getirdiği şu son tavan, yani şu dirence ulaştığı yerlerden artık satışla da beraber ben yani o tavanın kitleyememesi benim için kafiydi zaten. Logoya da teşekkür edip uğurluyoruz arkadaşlar listemizden. Hem biraz listeyi de yenilemiş oluruz haftaya. Evet, devam edelim. Kozal, ya Kozal seni de atıyorum ya, hadi. Seni de atıyorum. Kafi. %25, %20 bunlar güzel karlardır. Kafi. Uyuz Kralı'nın şu andaki tutucusu arkadaşlar. <laughs> Smart 8.90'a bir denemiş, yine satış yemiş. 1 gram şaşırdım mı diyenler için şaşırmadım arkadaşlar. Ya Smart gıcıksın. <laughs> Çok gıcıksın, çok. Şöyle falan bakmaya kalksak. İyice cıvkını çıkarttın sen ya.
Radikal kararlar alarak bunu da atayım ya listeden arkadaşlar. Yani tamam sıkışma yapıyorsun falan ama tutunacağı bir destek yok yakında. Bunun sıkıntısı var. Şu 8.40'lar buralar. Ya bir gün şurayı kıracaktır illaki ama oraya gelene kadar buralara çekinme ihtimali var. Şurayı doğru düz kıramazsa buna yani adam akıllı bir satış gelse şuralarda alacak nefesi. O yüzden 8.90 üzerinde şu alanda dinlenmesi gerekiyor diyordum. Dinlenmeyip satış yemeyi tercih etti kendisi. Güle güle madem. O yüz kralında bile tutmam ben seni. Yedeklerde biraz düşsün de öyle merhabalaşalım demiştik arkadaşlar. Hey maşallah yani. Ne diyeyim? Baktıklarımız ne gitti ya? Şuna bak, şuradan söylemiştik. %10'u görmüş neredeyse. Baktıklarımız gitti, bizdekiler gitmedi. Bu hafta böyle olduk. Bak şuradaydı. Bunu çizmiştim. Şuraya inse de tam güzel yerinden ekleşsek diye. Böyle oldu. COM. İyisin, hoşsun COM. Güzeldi bir hareketin var ama senin sıkışman çok uzun sürecek. O yüzden yani yapacağı hareketi de yaptı arkadaşlar. Bakın 7.76 Fibo'ya kadar gelmiş. Şimdi burayı kırıp kırmaması yani kırarsa da inanır mıyım? Çok emin değilim. O yüzden şöyle kandırma moduna girebilir. Buralara doğru bir kırıp edip şuraya bakın. Tam burada çanak oluşturup bir tane. Yani listeye dahil değilsin ama gözümün önünde dur bari hadi. Evet, kilere bak. Şuna yani bir anlam verebilmek için uğraştığımız şeylere bak. 2.63 yatayda kapatmış arkadaşlar. Tekrardan bakarız. Ne yapar, ne eder? Biraz daha farklı metotlarla belki bakmaya çalışırız ama Allah'ın gıcığı yani, ne diyeyim bu kilere. Ha işte 2.60, 2.67. Hop yukarı trade, hop aşağı trade. Al aşağıdan, ver yukarıdan. Her gün aynı. Y yapı. Ah, burayı kıramamış. Aynen devam ediyor içeride. Ne var? Megap var. Buna kızmıştım ben. Şuradan bak satışını yemiş. Şimdi buralardan bir yerlerden tekrar denemen lazım haftaya. Özetimiz böyle olsun arkadaşlar. Daha fazla uzatmayayım. O karışıklara falan filan ondan sonrasına tekrardan bakarız. Özetimiz listemiz halinde, endeksimiz halinde bu şekilde bitmiş olsun. Hafta sonu yine bol bol video, bol bol inceleme yaparız. Böyle söylemiş olayım. Umarım haftanız güzel geçmiştir. Yani biraz çalkantılı bir haftaydı yine. Güzel başladı. Biraz daha böyle nane molla bitti ama bakalım. Kötü de değil yani. Başarısız bir hafta diyemeyiz. Böyle söylemiş olayım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere.